Duodenal switch ameliyatı ya da tam ismiyle biliopankreatik diversiyon duodenal switch ameliyatı, obezite cerrahisinde klasik Scopinaro yani biliopankreatik diversiyon ameliyatı ile birlikte en etkili obezite cerrahisi yöntemlerinden birisidir. Uzun dönemli, yani 15 yılın üzerinde 20 yıla varan çalışmalarda duodenal switch ameliyatındaki kilo kaybı kontrolündeki başarı %80-84'lerin üzerinde olduğu birçok çalışmayla gösterilmiştir. Duodenal switch ameliyatı etkinliğini mideyi küçültme üzerine göstermez. Bilakis duodenal switch ve biliopankreatik diversiyon ameliyatında 400-500 cc'ye varan mide hacimleri bırakırız ki hastalarımız bu ameliyattan 3-4 gün sonra hastaneden çıkmadan bile tam bir porsiyon kahvaltıyı çok rahat yiyebilir. Bir porsiyon öğle yemeğini, bir sebze yemeğini tam olarak yiyebilir halde hastaneden çıkarlar. Duodenal switch ameliyatı etkinliğini çok etkili bir şekilde yağ emilimini kısıtlayarak gösterir. Çünkü ince bağırsakların ortalama 3'te 2'sini yağ emiliminden ayırır ama içeride korur. O ince bağırsaklar safra ve pankreas salgılarının iletimiyle görevli olarak içeride fonksiyon görmeye devam ederler. Ama gıda geçişiyle alakalı bırakılan ince bağırsaklar, ince bağırsakların son 1/3 yaklaşık 2,5 metrelik bir kısmıdır. Bu kısımda gıda emilimine izin verilir. Safra asitleriyle son 1 metrede karşılaşır. Dolayısıyla safra asitleriyle karşılaşıp çözebilmesi çok kısıtlandığı için yenilen yağların 3'te 1'inden azı ancak emilir. Dolayısıyla çok ciddi ve etkili bir yağ emiliminde kısıtlama meydana getirir. Bu kilo kaybının ve düzelen metabolik problemlerin çok uzun yıllar kontrol altında kalmasına ve bozulmamasına sebebiyet veren en önemli etkili gücüdür.